Bakın işte, işte bahsettiğimiz konu hemen ambulansın arkasına yapıştı. Bizim önümüze geçti. Ambulans yol açıyor diye işte bu araç takip ediyor. İşte bakın şu sürücü ambulansın peşi, bakın kaza olacaktı. Burun buruna geldi. Ambulansın peşini bırakmayan bir aracı görüyorsunuz şu anda.
Araçlar sağlı sollu açılalım, sağlı sollu, ortaya boş bırakalım.
Ambulans şu anda şerit değiştiriyor. Aynı araç inanılır gibi değil. Kilometrelerdir ambulansı takip ediyor. Sanki kendi hastası kendi ambulansıymış gibi, olacak iş değil.
Ambulanstaki hasta için her saniye hayati önem taşıyor. Direksiyondaki sürücü bir canı kurtarma derdinde. Hemen arkasından ilerleyenin tek derdi ise daha hızlı gidebilmek için bunu fırsata çevirmek.
İşte bakın bir sürücü hemen ambulansın arkasına takıldı. İkinci sürücü neden? Ambulans hızlı şekilde sirenlerini çalmış, yoluna devam ederken önümüzdeki iki araç hemen arkasına yapıştı. Sözde uyanık şoförler açılan yolu işte bu şekilde kullanıyorlar.
Arkamıza takılan da çok oluyor fırsatçılar.
Ne yapıyorsunuz o anda?
Ya yapacak bir şeyimiz olmuyor. O an bizim çabamız başka şey olduğu için.
Yol fırsatçısı bir yana bir de sorumsuz sürücüler var. Sireni duymalarına rağmen yol vermiyorlar.
Bir yanda yol vermeyenler, bir yandan da ambulansın açtığı yolu takip eden araçlar. Çift taraflı rezaletten bahsediyoruz.
Hasta yetişemediğimiz oldu. Aksine trafik kazaları yaşadık. Önümüzde ani fren yapması olsun, arkamızdan gelip biz fren yaptığımızda arkamızdan vurması olduk. Çok yaşadık.
İşte bakın sözde bir akıllı sürücü hemen önümüze kırdı, ambulansın arkasına girdi. Hiç olmayacak bir şey. Resmen bunun adı fırsatçılık. Böyle onlarca aracı an be an takip ediyoruz. Ambulansın arkasındaydık. Bakın bir tane daha, bir tane daha. Şu anda ambulansla ara-, aramızda benim gördüğüm iki araç var ve maalesef ambulansın arkasına takılan araç sayısı her dakika daha da artıyor.
Bu durumu fırsata çevirenlerin aslında durup tekrar düşünmesi gerekiyor. Çünkü
Ambulans takibimiz an itibariyle devam ediyor. Ambulans yolu açıyor doğal olarak ve arkadaki sözde akıllı sürücüler de arkasına yapışıyor. Yapışan yapışana, yapışan yapışana ve ambulansın arkasında uzun kuyruklar oluşuyor.
Herkes bir gün bu ambulansa muhtaç olacak. Ona göre hani empati yapılması gerekiyor. Ona göre e, davranması gerekiyor.
Davranması lazım.
Saliseler farkıyla yarışan sağlık ekiplerine karşı lütfen duyarlı olalım ve sağlık ekiplerinin vakaya ulaşma süresini kısaltmak için trafikte ambulansa yol verelim.